Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an yük alıyoruz. Yük aldığımız yer gene Kaliforniya Manteca dedikleri bir bölge, şehir. Yükümüz domates. Domates yüklüyoruz. Şöyle içeride karşıda camı indireyim. Soğuk hava depoları var. Kapıya yanaştık şu an. Arkada yükleyecekler. Bekliyoruz. Amcam gitti orada. Bekliyor. Ee, aşağı yukarı yirmi ton falan olur <clears throat> yükümüz. Arabalar gördüğünüz gibi yanaştı. Karşıdaki araba arkadaşlar meraklılarına bu yeni çıkan, çok da yeni değil ama yeni sayılır, birkaç yaşındadır. Kenworth altı yüz T altı altmış diye geçiyor bunlar. Şöyle biraz yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi bunlar bizim araba kadar yüksek değil tavanı. Ee, üstteki bir de onun şapkası var. Şapkanın altı boş. Şu camların üstü aşağı yukarı tavanın bittiği yer, az bir şey daha belki yukarı çıkıyordur. Hepsi o kadar. Ee, bunları, bu arabaları Paccar grubu yapıyor. Yani Avrupa'da D A F'ı yapan firma. Ee, öyle bir çekeyim göstereyim dedim. Ee, önce gelince böyle park yerleri var tırlar için. Oraya park edersin. İçeri ofise gidersin, bildirirsin geldiğini. Elinde yük alma numarası vardır. Yük numarası. O numarayı verirsin. O numarayla e, senin yükünün ne olduğunu onlar biliyor zaten. Müşterinin kim olduğunu biliyorlar. Sana ona göre yükünü yüklerler. Ee, Öyle. Bir de aslında bu yükü dün alacaktık. Bugün günlerden on iki Temmuz Salı. on bir Temmuz dün alacaktık yükü. Ama termokinimiz arıza yaptı. Ee, yaptırmaya gitmek zorunda kaldık. Yaptırdık. Ee, gece orada kalması gerekiyordu dorse. Dorseyi bıraktık. Bir yerde yattık. Arabayla. Sonra bugün gittik dorsemizi aldık. Sabah yaptılar. Ee, pahalılığın ne kadar yüksek olduğunu size anlatayım. üç bin dolara yakın bir maliyeti oldu. Hepi topu değiştikleri bir boru e, zamanla eskimiş. E, termokinlerde gaz olur. Freon dedikleri gaz. Gazı kaçırmış. Gazı kaçırdığı için termokin soğutmuyor. Soğutmuyordu. E, yükledik. Şey, e, götürdük, yaptırdık. Şimdi de e, şöyle etrafı göstereyim aynı zamanda. Şimdi de e, geldik buraya. E, yükümüzü alacağız. Dediğim gibi yarım saat, bir saat oldu yaptır işimiz biteli, buraya geldik. üç bin dolara yakın bir Amerikan doları maliyeti vardı. Türk lirasına çevirmesini artık siz yani biliyorsunuz az buçuk. Türkiye'de o fiyata bırak termokini yapmayı, bir boru değişip gaz basmayı, komple termokini sana sıfırdan düzerler. Bildiğim kadarıyla yani. En azından bir boru bir değişip bir gaz basmaya bu kadar maliyeti olmaz. Böyle arkadaşlar. Her şey çok pahalı. Burada arabam bozuldu mu? Termokinin bozuldu mu? Dünyanın parası. Hayat ucuz değil. İnsanlar kazancı kazanca göre de gider oluyor. Ee, yani ne diyeyim? Hepi topu uğraştıkları arabada yarım saat, bir saat dün uğraştılar. Problemi buldular. Ee, üç saat falan da bugün uğraştılar yapmaya. üç bin dolara yakın para aldılar. Çok şükür biz ödemiyoruz. Onu çalıştığımız firma ödüyor. Çünkü dorse firmanın dorsesi. Ee, biz her ay dorseye iki bin dolar kira parası ödüyoruz. Tüm masrafları onlara ait.
Ee, öyle. Ha bir de dikkatimi çekti. Bak arkadaşlar, burada dorse dingilleri değişiyor. Bizim dorseyi görmüşsünüzdür diğer videolarda. Dingilin nasıl olduğunu. Bak bu arabanın dingilini görüyor musunuz? Lastiklerin arası ne kadar açık. Buna bölünmüş tandem diyorlar. Bölünmüş dingil diyorlar. Ee, bu dingillerin bazıları her dingil ileri geri oynama şeysi var. Bazılarında yok. Bunda var mı yok mu bilmiyorum. Ağırlığı eşit sağlayabilmek için. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir dingili var burada. Arasının ne kadar açık olduğunu görüyorsunuz. Bizim dingillerde böyle değil. Diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Bazı dorseler böyle. İsteğe bağlı. Sen nasıl istiyorsan adamlar öyle yapıyor. Ee, Kaliforniya'da buradaki dingiller, yani Amerika'daki dingiller, bizim dingil, dorse dingilleri bizimki gibi olanlar ileri geri oynar, kızaklar. Onu da bir ara inşallah gösteririm. Ama izine gideceğim. Hepsini gösteremem. İnşallah gelince o konularda da videolar yapacağım. Ee, bu son seferim dediğim gibi. Ee, birkaç gün sonra, bugün günlerden salı, perşembe akşamı falan evde oluruz inşallah. Ee, öğleden sonra akşam evde oluruz. Ee, ondan sonra e, inşallah bakalım. Ee, bir daha ben yola çıkmayacağım. Amcam çıkacak. <clears throat> Daha sonra da ben e, şey diyeceğim, izne gideceğim. E, otuz Ağustos'ta izinden dönüyorum. otuz Ağustos'tan sonra artık ne zaman yola çıkarsam tekrar tır videoları devam edecek. Ee, böyle arkadaşlar. Şimdi fazla civarda tır da yok ki göstereyim. Bu karşıdaki araba dediğim gibi Pakar grubu yapıyor. Bu arabada şu an altını, kartelini göremiyorum ama kartelden belli oluyor. Karteli kırmızıysa Cummins dediğimiz motor var. Yok turuncumsuysa böyle o zaman D A F'ın motoru olan Pakar motoru var. Ee, tırlarda Cummins'lerin bildiğim kadarıyla tek tip motoru var. on beş litre büyük motor. Yakıtları biraz daha fazla ama biraz daha güçlü oluyorlar. Ama dayanıksız, arızayı çok veriyor.
Ee, motorun yani çok böyle iki yüz üç yüz bin kilometrede, dört yüz bin kilometrede araba yağ yakmaya başlıyor. Ee, onun detayına girmeyeyim. Şimdi bayağı uzun motor şeysi. Yani neden arıza verdiği. Ee, D A F'ların motoru hakkında da bilgim yok burada. Avrupa'da beğenen de var, beğenmeyen de var. Burada da beğenen de var, beğenmeyen de var. Ama on üç litre, daha on iki nokta dokuz veya on üç litre küçük bir motoru var. Bizim araba da on üç litre. Ee, ama beygiri ne kadar bilmiyorum. Beygirleri değişiyor burada. İstediğine gö-, istediğin güce göre dört yüz seksen, beş yüz. Mesela bizim araba dört yüz elli beş beygir. dört yüz elli beş beygir, beş yüz beygir de yaptırabiliyorsun. Hepsi bilgisayara bakıyor. Ee, hatta sipariş verirken, arabayı alırken sıfırdan, e, ona göre şey diyorsun. Ona göre arabayı beş yüz beygir getiriyorlar. beş yüz beygir, e, bazen türbinler yani turbo büyük oluyor biraz galiba. İşte bilgisayardan biraz değişiklik yapıyorlar. Arabanın, e, beygir gücünü yükseltiyorlar ama tabii beygir gücü yükseldikçe yakıtı da çoğalıyor. E, düzlükte pek fark, fark etmiyor. Rampa aşağı düzlükte onlar da az yakıyor ama rampa yukarı çıkarken falan bazen böyle tatlı rampa çıkarsın. Rampa gibi durmaz ama tatlı tatlı araba, e, hissedersin yakıtından. Öyle. E, onun için, e, oralarda araba fazla yakar. Beygiri yüksek. Daha çok mazot verir motora. Öyle arkadaşlar. Öyle bir çekeyim dedim. Şu yandaki araba arkadaşlar eski bir Freightliner. Bunlara Century Classic diyorlar. Bu arabalar artık üretilmiyor. Yine Freightliner dediğim Mercedes üretiyor. Yalnız bu Mercedes'in ürettiklerinden mi değil mi bilmiyorum. Baya baya eski çünkü. İçinde adam var, fazla dikkat çekmesin. Kıllanır mıllanır. Hindistanlı. Hindistanlılara bit kafalı diyoruz biz. Sebebi ise bunlar yani çok aşırı derecede baharatlı falan yiyorlar ve çok da pis kokuyorlar. Yani yanlarına fazla yaklaşılmıyor. Hele hele evlerine hiç girilmiyor. Ee, bir de bunların kafası sarıklı olanları var. Onlardan dolayı bit kafalı diyoruz. Çünkü yani o kafasındaki sarık güya saçlarını gizlemiş oluyorlar. Kutsanmış mı oluyor artık ne haltsa. Ee, uzatıyorlar. Baya baya uzun oluyor saçları. Yağlı ve pis oluyor. Ee, Görmüşlüğüm var. Ama normalde yıkamıyorlar mı artık veya çok az mı yıkıyorlar, nasıl oluyorsa. Ama normalde sarıklı geziyorlar. Onlara e, bit kafalı diyoruz çünkü yani bitli olduklarından değil ama artık öyle bir lakap takılmış, takılmış herkesin ağzında. Bizim Türklerin daha doğrusu. Kanada'da. Evet, araba çıkıyor. Dingilini gene görürsünüz. Ee, gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan geri geri yanaşacak. Arabanın döşündeki şeylerin de bu küçük depo şeydeki dorsedeki arkadaşlar Thermo King'in deposu. Aşağı yukarı yüz yetmiş yüz seksen litre mazot alır. elli galon diyoruz. Yani yüz seksen yüz doksan litre falan mazot alır. O gördüğünüz küçük depo var. <clears throat> Bu arada bizi yüklemeye başladılar. Araba sarsmaya başladı. Domatesler paletler içinde. Daha tam kızarmamış. Hatta tarladan böyle nasıl söyleyeyim, bizim orada firek derler. Yeşil halinde gelir. Domates bildiğiniz gibi açıkta iyi havada biraz bıraktın mı yeşil de olsa kendiliğinden kızarır. Ee, böyle yeşilimsi getiriyorlar. Burada ufak ufak kızarmaya başlıyor. Öyle yüklüyorlar. Hatta bazen yep, yeşil yüklerler. Ee, yeşil yüklerler. O gittiği yerde kızarır. Çünkü çok kızargın topladıkları zaman araya gidiyor, yumuşuyor, e, çürüyor. E, domates bildiğiniz gibi biraz fazla durdu mu açık bir yerde veya dolapta da olsa kullanılmadan bir süre durdu mu çürümeye başlar. Onun için yeşil topluyorlar. Tarladan yeşil geliyor. E, tarlada makineler var böyle biçer gibi farklı bir şey. O toplar. E, son zamanlarında. İlk zamanlarında ilk olgunlaşanları e, şey derler. E, genelde burada, yani genelde değil, yüzde doksan dokuz nokta dokuz Pakistan şey Pakistan demişim. Meksikalılar var. Meksikalılar konu şey der. E, çalışır tarlalarda.
Ee, bu Amerika'nın başkan adayı Donald Trump denen dürüzü güya onların kaçak gelenlerini kovacağım, yapacağım, edeceğim diyor. Halbuki o Meksikalılar olmasa Kaliforniya'da yemin olsun tarlada çalışan adam bulamazsın. Bu Amerikalılara yalvarsan gene gitmez, çalışmazlar sıcakta. Şu an dışarı otuz beş derece arkadaşlar. Az önce gelirken buraya tarlada çalışan Meksikalıları gördük. Kafalarında o hani böyle kovboy şapkası değil de filmlerde olur ya, e, Meksikalıların kafasında böyle e, sarı şey şapkası, kovboy şapkasına benzer de Meksikalı şapkası. O şapkalardan takmışlar. Çalışıyorlar adamlar tarlanın içinde, şu otuz beş derece sıcakta, güneşin alnında. Onun için burada yani adam kovmayı düşünüyor, kimi çalıştıracaksa tarlalarda. Önceki videolarımda da söyledim. Amerika'nın bir huyu var. <clears throat> Adam çalışma, adam lazım olduğu zaman Meksika'dan işçi kaçmalarına izin verir, göz yumar. Hani izin verir derken buyurun geçin demez ama gümrükleri, kapıları sıkmaz. Hatta bunların gümrükler haricinde, kapılar haricinde, gümrüklerin dışında, Amerika'nın içinde, Meksika sınırına yakın bölgelerde gümrük kapısı gibi yerler var. Oradan geçersin, kimlik sorarlar, pasaport sorarlar. Oralarda e, şey dersin, e, kimliğini belirtirsin. Arabaların etrafında köpek gezer bazen. Uyuşturucu mal kaçakçılığını engellemek için. Ama e, işçiye ihtiyaçları olduğu zaman onu biraz kısarlar. Yani fazla sıkmazlar. E, çoğu zaman biz varız, adam hiç durdurup soru bile sormaz. El hareketiyle geç geçler, yavaşlarız, geçeriz. Onun haricinde <clears throat> e, fazla sıkmazlar. Ama ihtiyaçları olmadığı zaman belli mevsimlerde, belli dönemlerde, çünkü buraya gelen çalışanlar biraz bir süre çalışıyor. Ondan sonra bir işçi çalışma hakkı şu bu kazandı mıydı, bir statü kazandı mıydı Amerika'da e, kaçıyorlar. Buralarda çalışmak, durmak istemiyorlar. Çünkü hayat pahalı, işçilik ucuz. Özellikle onların yaptığı tarla işinde şurada burada. Hayatın daha ucuz olduğu yerlere kaçıyorlar. E, Amerika'nın kuzeyine doğru, batısına doğru, şey doğusuna doğru e, değişik yerlere kaçıyorlar. Oralarda daha <clears throat> iyi bir hayat sürebilmek için. Kalanlar da var tabii. E tabii o kaçanlar oldu mu? Yani kaçan derken oralara taşınıyorlar. Bir statü sahibi olduğu zaman. Onların yerine adam lazım. O zamanlar işte göz yumuyorlar, geçiyorlar. E, bu Kaliforniya'nın nüfusunun yüzde sekseni diyelim. Belki daha fazla, belki daha az. Tam emin değilim ama o civarda nüfusunun Ee, o civarı, yüzde yetmiş seksen civarı Meksikalı'dan oluşuyor. Ee, Arizona eyaleti aynen öyle. New Mexico eyalet öyle. Texas'ta çok var. Ee, ama işte adamlar iyi bir hayat için buraya kaçıyorlar. Meksika'da bir şey yok. Çöl. Orada da meyve sebze yetişiyor ama orada da firmalar tarafından, bu Amerikan firmaları tarafından e, meyve sebze yetiştiriliyor. Buraya gönderiliyor. Ama orada da işçilik daha ucuz. Hayat daha zor. E, adam buraya kaçıyor. Bir de orada e, yani uyuşturucudan dolayı, düzensizlikten dolayı başları belaya sık girdiği için, yani ölüm kalım mücadelesi daha çok olduğu için buralara kaçmayı tercih ediyorlar. Adam ölüm riskini göze alıp buraya kaçıyor. Düşünün yani. Çünkü gümrükte e, öldürülme riski bile var şeyde, Amerika'nın içine geçtikten sonra. E, tabii direkt öldürmüyorlar, kaçıyorlar. Yakalanırlarsa e, ya memleketlerine gönderiyorlar ya da burada başvuru yapma hakkı veriliyor. Dediğim gibi işçi ihtiyacına göre. E, öyle ufak tefek anlatayım dedim. Burada oturuyorum. Şöyle gene karşıda. Bu araba Amerika'da en çok bulunan bu e, Freightliner, Mercedes'in yaptığı Cascadia. Yani bu arabaların tutulma sebebi dediğim gibi işçilik ucuz, parça ucuz. Arabaların kendi diğer arabalara göre biraz ucuz. Ee, büyük firmalar toplu şekilde alıyor, kullanıyor. Ee, en çok satılan araba. Yani Mercedes olduğu için değil de nasıl söyleyeyim size? Mercedes'ten önce de bu arabalar çok satılıyordu. Yani en çok satılan yine bu arabalardı Mercedes'ten önce dahi. Ama işte dediğim gibi işçi arabası. Ama bu arabaların dediğim gibi en sevmediğim yanı elektrikten arıza verip çok yanan araba gördüm. Ee, çok arıza veriyor motorları. Detroit Diesel diye geçiyor motor ama Mercedes üretiyor. Çok arıza veriyor. Onun için benim tercihim değil. Ama dediğim gibi Amerika'da en çok satan araba bu Freightliner. Karşıdaki gördüğünüz beyaz araba. Yanımdaki kırmızı araba da aynen ondan. Hatta direksiyonu dahi Mercedes'in direksiyonuna benzer. Şöyle çekeyim. Yani ortasının böyle şeysi, e, Ortasındaki şekil direksiyonun Mercedes'e benzer. Sadece Mercedes'in yıldızı değil, Freightliner yazar. Öyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi portif içeri giriyor, çıkıyor, domatesleri getiriyor. Ee, burada durdurayım. Herkese selamünaleyküm. Ee, herkesin işi gücü rast gitsin. Tekrar görüşmek üzere.